Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Elektrik akımı yedi videosuna geldik. Soruların ikincisi saat iki buçuk gece falan diyormuşum. Örnek bu. Yani arada da saat söyledim, dayanamadım yani. Böyle biraz elektrik akımı çok zordu arkadaşlar ya. Acayip arka arkaya zor üniteler geliyor. Biz tabii haftada bir tane konu çıkaracağız diye söz verdiğimiz için zorlanıyoruz tabii. Ama feda olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu Ö S Y M'nin kullandığı bir sözcük, şekildeki elektriksel deşarj tüpü diyor. Floresanın atasıdır bu. Haberiniz olsun. Yani böyle elektrik iletkenliğin hani kimler tarafından nasıl sağlandığını hatırlarsanız işte metallerde yani katılarda elektronlardır. Çözeltilerde, sıvılarda işte iyonlardır. Gazlarda hem elektronlar hem iyonlardır. Burada onun örneği olacak. Haberiniz olsun. Bu taraf artı, bu taraf eksi. Şimdi bu durumda bu ortamda işte S kesitinden saniyede beş N tane elektron bir yöne. Elektronlar tabi bu tarafa gidecek. Şöyle bir tane yapalım. Elektronları gösterelim. beş N tane yalnız. Ona dikkat. N tane hidrojen iyonu da bu tarafaymış. Zaten dediğim gibi yani tamam, güzel. Hidrojende biliyorsunuz bir tane proton var, bir tane elektron var. Burada da işte e, ne diyelim artık, H artı mı diyeyim, şöyle yapayım yani, bu tarafa gidiyormuş. Burada N tane, bu beş N taneymiş. Şimdi bir kere şöyle yapalım. Burada bir tane proton var ya, bunun yüküyle yani bunun Q'su ile elektronun Q'su aynı oldu değer olarak bir kere. Yükleri birbirine eşit olduğu zaman bunların zaten nötr diyorsun ya sen ona. Ona göre düşün. Doğru geçiyor. Akımı, yönünü ve şiddetini ifade ediniz. Şimdi bir kere biz bunu daha önce de konuşmuştuk. Elektrik akımı her zaman artıdan eksiye doğru olur. İşte bunun tanımı iki tane. Elektrik alan artıdan eksiye doğru kurulduğu için yani elektrik alan yönü elektrik akımının yönüdür ya da elektronların hareket ettiği yönün tersi yönüdür diyebiliriz. Bir kere yön bu yönde. E, akıma geldiğimiz zaman şöyle bir şey yapacağız. Şimdi beş N tane bu tarafa gidiyor, N tane de bu tarafa gidiyor. Biz yükü yazmak zorundayız. Şimdi bunların yük miktarları bir tanesini, şimdi burada Q diye salladım ama birer tanesini düşünerekten yaptım. Şimdi sen burada yükü acaba hani kaç tane elektron bir araya geliyor da hani bunu oluşturuyor gibisinden düşünebilirsin. Ama elektronların yüküyle hidrojenin yükü birbirinden farklı olmadığı için burada o zaman sen hani bu N dediğimiz şeyi altı N yapabilirsin. Yani sonuçta Q bölü T diyoruz ama buraya artık altı N çarpı elektronun yüküne denk hani yük T sürede de buradan geçiyor. Onu söyleyebiliriz. Zıt yönde oldukları zaman çıkarma yapmıyorduk. Sadece ve sadece topluyorduk. Önemli olan trafiğin kendisi.
Bir iletken kablonun kesitinden üç dakikada iki çarpı on üzeri yirmi tane elektron geçiyor. Güzel. Bir elektronun yükü e, bu kadar kulom olduğuna göre kablodan geçen akım kaç amperdir? üç dakika. Bir kere bizim işimiz dakikayla değil arkadaşlar. Bu saniye olacak. üç çarpı altmış saniyeden hemen biz bunu bir yüz seksen saniye diye kenara koyalım yani. Şöyle bir dursun. Ondan sonra tane mane diyor ya, bir, şöyle bir kere yani Q bölü T, tamam, yani bulacağız bunların hepsini tek tek. Buraya yüz seksen saniye geldiği belli oldu bile şu anda. Bir de bunu takılacağız yani. E o zaman Q eşittir N çarpı elektronun yükü diyeceğiz. N tane dedik ya, kaç taneymiş? iki çarpı on üzeri yirmi tane maşallah. Ondan sonra bunu yazıyorum. Ben arkadaşlar bunu şöyle yazmak isterim. on altı bölü on çarpı on üzeri eksi on dokuz oldu bilem. Hatta neyse. Şimdi şuraya baktığınız zaman şöyle sadece şuna baktığında şunu yukarıya çıkaracağım. on altı çarpı on üzeri eksi on dokuz vardı ya, çarpı yanına on üzeri eksi bir diye getiriyorum şunu yukarı çıkarınca. Şurası tabi on üzeri eksi yirmi oluverdi. Yani güzel oldu, böyle yan yana oldu. Şimdi buradan da Q eşittir o zaman iki dursun. on üzeri kaç var? yirmi var. on altımız var. on altı da dursun. Burada da bir de on üzeri eksi yirmimiz var. Şunlar birbirini patlatıyor galiba. Sıfırlıyor. Evet, güzel oldu. bir oluyor da sıfırlıyor derken yani her şeyi sıfırlamayacağız tabi orada. Q eşittir otuz iki efendim oldu. Kulom şeklinde. Buraya geldiğimiz zaman evet artık yazabiliriz. otuz iki bölü yüz seksen şeklinde bir şeyler oldu. Ay, iğrenç oldu. Yani buna yapacak bir şeyim yok. Yani ne, ne diyeyim ben buna? Yani korkunç olmuş. Şimdi sayıları kontrol edelim. Geçen akım kaç amperdir? Bu kadar amperdir. Mide bulandırıcı bir amperdir. Yani üç dakika dedik. üç kere altı on sekiz. yüz seksen bunu böyle koyduk. iki evet otuz iki var vallahi billahi, değil mi? Yani otuz iki yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar amper diyoruz. Evet. Ya bunu sadeleştirsem nereye gider ki? ikiye bölsem ne oluyor? on altı oluyor. ikiye bölsem doksan oluyor. E, dörde bölebiliyor muyum? Çok fazla gitmiyor arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Evet. Öyle sayıları ayarlayamamışız. Başka ne olacak yani orada? Evet, şekildeki elektriksel deşarj tüpünün S kesit alanından hem elektronlar hem de artı yüklü iyonlar geçmektedir. Elektronlar iki yönünde geçtiğine göre, ha bu elektronlar bu tarafa gidiyormuş. Tamam, güzel bir şey. O zaman e, artı yüklü iyonlar da geçtiğine göre onlar da bu tarafa doğru gidecekler. Artılar şöyle Q diye yapayım. Ne diyorduk biz? Elektrik e, yani sonuçta elektronlar böyle gidiyorsa bu taraf artıdır. Hani artıya ulaşmaya çalışıyorlar. Bu tarafta eksidir. Ne demiştik biz? Elektrik artıdan eksiye doğru akım olarak olacak ya da elektrik alan yönünde olacak ya da elektronların gittiği yönün tersine doğru gidecek falan filan. O zaman senin burada bir yönünde bir elektrik, yani sonuçta akımın var.
Güzel. Artı yüklü iyonların geçiş yönü yaptık. Bu tarafa doğru bir dedik. Güzel. Tüpte oluşan elektrik alanın yönü artıdan eksiye doğrudur. Bir yönü. Güzel. Oluşan elektrik akımı o da bir yönü. Aa ne güzel, her şeyin cevabı bir oldu. Güzel bir soru oldu. Uzaklaşabiliriz. Yani elektrik alanın yönünü sorarsa şaşırmayın diye ben de bir tane yaptım orada. Şimdi akım, yani burada yük gördüm, zaman gördüm ya, hemen şöyle bir I eşittir Q bölü T demek istediğim an. Bir iletken telin kesitinden geçen yük miktarının zamana bağlı değişimi şekildeki gibidir. Peki tamam. bir, iki, üç bölgelerde iletkenden geçen akım nasıl değiştiğini söyleyin demiş. Yani şöyle bir şey, burada kapılmamak gerekiyor. Tamam, yük bölü zaman diyoruz ama şuradaki eğime bir bakalım. Şimdi birazdan bir şey çıkacak da ondan. Buradaki açı giderek küçülüyor. O zaman biz burada birinci bölgede, yani akım bir, I bir diyeyim ben buna, onun azaldığını söyleyebiliriz. Eğim Q bölü T küçülüyorsa akım da küçülüyordur. Şimdi şuna dikkat. Burada eğim sıfır, o zaman akım sıfır sakın ola demeyin, tamam mı? Yani burada zaman geçmesine rağmen yük sabit şekilde. Yani bu sabit. Yani yük de hep aynı. Böyle güzel. Yani zaman ilerliyor, zaman değişiyor. Yük sabit duruyor. O zaman akım da sabit oluyor. Ona lütfen dikkat. Yani her zaman aralığı, yani sürekli olarak aynı yüke sahipsin sen. Yani hiç problem olmuyor. Yani şöyle yapmayacağız. Yük sabit, zaman artıyor, o zaman akım azalıyor mu şeklinde bir olay değil bu. Tekrar söylüyorum. Yani iletkenin kesitinden geçen yük miktarında sabitlik söz konusu. Yani anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yoksa hani yük aynı yük, tekrar söylüyorum, zaman ilerliyor, o zaman akım azalıyor. Yani öyle şey mi olur yani? Buradan geçen bak ne diyor? Yük miktarının zamana bağlı değişimi şekildeki gibidir diyor. Yani sen sürekli olarak iletkenin kesitinden geçen yükten bahsediyorsun. O zaman akım sabittir. Burada sabit yazayım ben, şöyle dursun. Yani baktığınızda da şöyle bir şey. Yani bu garip gelebilir. Yani şöyle diyeceğim. Yani hep aynı yük var. Yani öyle diyelim. Sonuçta akımı sıfırlayamazsın sen orada. Burada mesela bakalım. Burada da eğimin sabit olduğunu görüyorum. Bak burada da mesela. Yani şimdi şey var kavram olarak. Yani şu iki numara ile üç numara kafaları karıştırmasın. Eğim sabitse Q bölü T sabit, akım sabit diyoruz. İnsanlar buna tamam bir şey demiyordun da. Yani burada şey değil bu olay. Nasıl anlatayım? Zaman geçiyor, yük de artıyor. Yani eğim sabit. Burada şimdi ben akıma sıfır mı diyeyim o zaman ben yani? Öyle mi düşüneceğiz? Şimdi bak şöyle bir şey yapalım. Q bölü T diyelim. Geçen akım nasıl değiştiğini ifade ediniz. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bu zaman geçmesine rağmen sürekli aynı yükü görüyorsun sen. Yani kesitinden geçen yük miktarının zamana bağlı değişimi, geçen yük miktarının. Geçen yük miktarı hep Q'ymuş.
Hep Q var. Zaman burada yani Q miktarı her saniye Q miktarı geçiyor. Yani mesela şöyle diyeyim ya. Şimdi şöyle diyelim. Buradan zaman akıyor ya, böyle küçük küçük parça parça düşünüyorum. Zaman aralığı geçtikçe böyle küçük küçük değişimler yaşandıkça hep Q kadar yük geçiyor. Hep Q kadar yük geçiyor. Yani senin o küçük zaman dilimlerinde sürekli olarak Q yükünü geçirmen onu sabit yapar. Haberiniz olsun. Yani anlatmaya çalıştığım şey o. Yani evet, devam ediyorum. Evet, şimdi baktığımızda şekildeki devrelerdeki dirençlerden hangilerinde voltmetre değer okur? Bu ters bir şey. Şimdi burası artı, burası eksi, böyle devreyi dolandığımız zaman zaten burada bir sıkıntı yok. Voltmetre devreye paralel bağlanır arkadaşlar. Buradan geçen akım sizin burada hani V eşittir I çarpı R dediğiniz yerde değer okur. I akımı R'den geçince bu kadar enerji harcar deriz. Böyle bir şey. Şimdi buradan akım geçiyor mu? Değer okumak bak. Yani bu dirençte ne harcanıyor onu okumak anlamında değil. Değer okumak. Bu, bu tuzak mesela. Şu tuzak, haberiniz olsun. Şimdi sen buradan tamam voltmetrenin iç direnci teorik olarak sonsuz. Tamam, güzel. E, o zaman da ne oluyor işte e, yapacak bir şey yok. Bu yanmıyor diyoruz. O zaman bak burada enerji harcanmıyorsa şu noktanın enerjisiyle bu noktanın enerjisi aynı oluyor. Mesela hani normal şartlarda yani şurada bir enerji var on birim. Buradan akım geçiyor. İşte R'den geçiyor. I çarpı R'den dolayı dört harcanıyor. O zaman burası altı diyorsun ya, bak enerji değişmiş oluyor. Ama burada elektrik akımı olmadığı için burada herhangi bir harcama yok ya. Sonuç olarak sen üreticinin uçlarına K ve L dedin diyelim ki bu ucu burada L. Geldi buraya, burası K. E, herhangi bir harcama yok, burası da K oldu. Dikkat, voltmetrenin uçları K L. Voltmetre o zaman buradaki üreticinin E M K'sı neyse V iki ise bunu okuyor şu anda. Yani V ikinin ta kendisini okuyor. Öyle de bir güzellik var yani. Bu, bu çok sakat. Şimdi bakalım burada okuyor mu? Aynı muhabbet var bak burada. Bu çalışmayacak. O zaman hani sen buraya diyelim ki K dediysen burası da K olacak. Burası da L zaten. Burası da L. Burası da K. Şimdi sen K L desin ya, K L desin. Direkt olarak şuradan geçen hani bir akım var. Gelecek akım böyle. Buradan aşağıdan şöyle kaçacak ya. Yani şu akımın buradan geçmesi durumunda şurada I çarpı R kadar enerji harcanıyor. Ve biz işte bunu okuyoruz. Bu da okur. Yani şunun tepesinde yazan hepsinde arkadaşlar, hepsinde hangilerinde hepsi. Onu da bir söyleyelim. Yani sonuçta okuma gerçekleşecek. Evet. İlerliyorum.
Evet, bakalım. Şekildeki devrelerin hangisinde ampermetrede bir okuma yapılır? Burada yapılır zaten, standart bir şey yok. Dönüyor burada adam, güzel güzel okuyor devredeki ana kol. Şimdi baktığınız zaman sonuçta yani buradan tabii ki de bunu yani tabii ampermetrenin iç direncinin bir sıfır olduğunu teorik olarak söylemekte fayda var. Yani buraya siz diyelim ki K dediniz, tamam mı? Şuradan K dediniz. Ampermetrenin iç direnci sıfır olduğu için burası da K oldu. Bu kısa devre oldu arkadaşlar. Buradaki elektrik akımı şuradan gelince şöyle tamamlıyor. Şimdi burada benim demek istediğim şey bakın başka bir şey olacak burada. Yani ben buradan böyle çılgınca bir akımı okurum. Yani buradaki artık yani iletken kablonun değeri neyse ona göre yani bir akım olacaktır yani. Her şey, herkesin kendine göre bir yani sonuçta direnci var. Hatta burada bak E M K'sı E iç direnci falan olsa, böyle minik bir iç direnci olsa orada da bir sonuçta okuma yapılır. Ama bunu da kısa devre yaptınız, patlattınız. Hani R direncinden geçen akımı okumak deseydi tabii o zaman okumazdı. Çünkü burası artık kısa devre oldu derdik. Şimdi baktığınız zaman devam edersek hangilerinde okuma yapılır? Yani okuyor ama şu üreticinin üzerinden geçen akımı okuyor. Bunu kısa devre yaptığını belli etmek istedim ben. Yani iç direnci varsa onun üzerinden geçen akım da olur. O da güzel olur. Şimdi baktığımızda burada ne oluyor? Yani burada aslında okuyacak bir şey yok ki diyebilirsin. Bunun iç direnci yok. Neyi harcayacak, neyi okuyacak? Bu kablolarda dirençsiz. Yani böyle kısa devre yaptırmış oluyorsun herkesi birbirine. Burası K K oluyor. Üreticinin iki ucunu K yapmış oluyorsun, patlatmış oluyorsun. Yani üreteç kendi üzerinden hani akım dolandırmış oluyor ama yani aslında tabii yani okuma yapmış sayılmaz yani. Burada dirençler üzerinde konuşuyoruz. Yani maksat buradaki olayın kısa devre olduğunu sana göstermekti yani. Şimdi ya hocam şunu okuyor mu okumuyor mu? Yani bu kısa devre olunca bunun da iç direnci olmayınca neyi okuyacaksın? Hani ben burada soruyu biraz çeşitlendirmek için bilerek yaptım. Böyle soruları açık bırakıyorum hakkında çok konuşabilmek için. Burada iç direnci, iç direnci olan bir arkadaş varsa o zaman burada tabii ki de bir akım olur. Yani bunun üzerinden bir harcama olur. Sen de o akımı burada okursun. O ayrı mesele. Şimdi baktığınız zaman burası K dedik. Hop burası da K dedik. E burası da K oldu. Burası da K oldu. E burası bam bam kısa devre oldu. Bakın siz şöyle bir şey yapıyorsunuz şu anda. Böyle geliyor. Ampermetreden geçiyor. Şöyle devresini tamamlıyor. Ne oldu? Bak bu çalışıyor gördüğünüz gibi. Normal bir vatandaşın akımını okuyor. Hiçbir problem yok. Evet, güzel.
Tamam, bir bu böyle artistik oldu değil mi? Sonuçta buradan okuyor, bunu okuyor dedik. Burada bir artistik oldu. İç direnci yoksa, kablolarında direnci yoksa okumuyor bir şey diyebilirsiniz. Tabii de öyle soru zor gelir. Ha, böylesi gelir işte bak. Özdeş lambalardan kurulmuş şekildeki devrede ampermetre ve voltmetre hangi dirençlerle ilgili okuma yapar? Şimdi bakalım. Amper hangi dirençlerle ilgili dedi bak. Şimdi burada bir kere şuraya ben e, hemen e, K ve L diyorum, tamam mı? Şuradan K geldi, K geldi. Şurada K var. Hop, ampermetrenin iç direnci sıfır olduğu için burası da K oldu. Bu kısa devre oldu arkadaşlar. O zaman ben buradan geçtiğim zaman akım gelirse şöyle geçecek ya. Ampermetre, ampermetre Z'yi okuyor. Z'yi okur. Yani ondan geçen, yani sonuç olarak akımı okur. Voltmetre ne yapıyor? Biz bunu konuşmuştuk. Şimdi voltmetre kendi üzerinden akım geçirtmez. E o zaman bu çalışmıyorsa, herhangi bir enerji harcamıyorsa, burası K ise burası da K olur. Bu çok özel bir soru. Bunu ben böyle vurgulamak istedim birkaç soruda. E o zaman burası K oldu. Burada da L var. Şöyle burası da L oldu. E bak burası da L oldu. E, Z'nin uçları arasında K L var. Voltmetrenin de uçları arasında K L var. Sakın ola bir şey okumaz demeyin. Bakın bunun da uçları öyleymiş. Voltmetre o zaman yine Z'yi okuyor. Ona dikkat. Evet. Devam ediyorum. Evet. Sonuncusuna geldik. Şekildeki gibi düzenlenmiş devrede bir iki üç nolu yerlerde ampermetre veya voltmetre bulunmaktadır. Biz seçeceğiz yani. Sadece Y lambasının yanmasını istiyorlar. Güzel. bir iki üç nolu yerlerde hangi ölçü aracı bulunmaktadır? Şimdi bunun yanmasını istemiyorsan sadece Y yanacak ki o zaman bu yanmayacak demektir. Bunun yanmasını istemiyorsan oradan akımın geçmesine izin vermemelisin. O zaman voltmetre koyacağız. Çünkü iç direnci neydi? Sonsuzdu. Evet, böyle bir güzellikti. Tamam, patlattık onu. Buradan rahat rahat geçsin diye burada ampermetre olmalı. Böyle bu gitti. Ampermetre geldi. Şimdi bunun da yanmasını istemiyorlar. Voltmetre koyarsan voltmetreden geçemezsin. O zaman lambaya gider. Lamba yanar. Olmadı. O zaman bu direnç mi yoksa boş bir yol mu tercihi yaptırtmalıyız? O zaman burası ampermetre olsun. Dirence gideceğine iç direnci sıfır olan ampermetre hop herkes kaçsın gitsin. O zaman güzel olur. O zaman bu da yanmaz. Şimdi o zaman bir numara ampermetre oldu. iki numara voltmetre oldu. üç numara da ampermetre oldu. Güzel testi. Bunlar da voltmetre ve ampermetre ile ilgili söylemek istediklerimiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.